Cümleten selamun aleyküm dostlar. Ben namı değer Çabo. Son zamanların Pragmatic'in yeni oyunu ve çok iyi ödeyen bir oyunu dostlar. The Big Dawes mıdır ne yarramdır öyle bir oyun. Instagram'da falan çok denk geldim bu oyuna, bayağı iyi ödeme veriyor. Hemen ben de girdim Pradabet'e, bir şansımızı deniyoruz arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Yani beraber oynayalım dedim. <clears throat> Ya bu oyunu genellikle böyle farmlıyorlar. Farmı çok açık bir oyun. O yüzden ben 120'den 500'e kadar kanka bir merdiven yapıyorum. Böyle 10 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 şeklinde. Turbo şekilde. Bu orospu çocuğu geldiği zaman fena ödüyor işte. <laughs> Aynen böyle kanka. O oyun bu. Orospu çocuğu geldiği zaman hem içeri sokuyor hem de iyi ödüyor. Hadi oğlum iyi tara. Yok. Ben çok sevdim bu oyunu kanka. Yani böyle siz yokken de deniyordum yani baya. Kahpe geldiği zaman fena ödüyor. Şu white'lar falan patladığı zaman yeni white'lar geliyor falan. Uzatacak herhalde. Şu sembol geldiği zaman uzatıyor kanka. Ah be oğlum. Ya oyunun potansiyeli çok iyi dostlar. Gördüğünüz gibi 2 dakika bir farm yapayım dedim, merdiven yapayım dedim. Hemen soktu içeri. Artı 5'i uzatma da verdi. Uzatmayı neye göre veriyor onu bilemiyorum ama. Bilenler varsa hemen yoruma yazsın dostlar. Uzatma neye göre geliyor onu bilmiyorum. Ama kanka bu oyunun gerçekten potansiyeli çok iyi ya. Hani acayip hoşuma gitti yani. Şu sesi şöyle %1 aynen. Güzel oldu, güzel oldu. Güzel oldu. Aynen. Götürür. Götürür, iyidir. Merdivene devam. Merdivene devam. Merdiven kanka ya. Koy abi direkt zıng zıng zıng. Hiç ne amına koyayım spin alacağım, paramı harcayacağım ya. Oyun zaten sokuyor. 70.000 TL dur bakiyemiz olsun abi. Bak aynen kanka, şu yazı yazdığı zaman içeri alıyor. Tamam ben çözdüm oyunu. Kanka. Güzel. Hadi oğlum. İyi tara. Çözdüm oyunu, çözdüm.
Kanka içeri soktuğu zaman da ödemiyormuş. Neyse. Merdivene devam. 70.000 TL dur bakiyemiz. Gene yaptı hareketini. Çok iyi. Helal olsun. İçeri sokuyorsun da ödemiyorsun ki amına koyayım. Güzel. White'lar çarpı 2 veriyor herhalde. Okey. Çarpı 6 oldu. Şu en iyi white herhalde. Neyse ben bir çok fazla uzatmıyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Çok fazla uzatmıyorum abi. 7800 liramız var değil mi? 7800 lira. 7500 liralık aldım amına koyayım. Haydi bakayım. Haydi bakalım. Kar cebe yakışır baba. Buradan aldığımız kar. Hiç sıkıntı yok. 60K kasamız vardı. 70 oldu. Oyunu deniyoruz hem. Oyuna daha girmeden 1700 lira verdi amına koyayım. Helal olsun. Haydi bakayım. Güzelsin. Devam et oğlum. Yetmez, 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 yetmez. İyi Allah bereket ki. İyi Allah bereket ki. Güzel. Daha fazlaya gerek yok abi. Videonun sonuna geldik. Alacağımızı aldık. Cebimize koyacağımızı koyduk. Oyunu oynayın ama kanka. Oyun güzel oyun. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Seviyorum sizi dostlar. Abone olmayı unutmayın.